Yeni konumuz kesir, ondalık gösterim ve yüzde ifadelerini karşılaştırma. Aslında farklı yaptığım hiçbir şey yok. Aynı öğrendiklerimi tekrar ediyorum bu konuda. Kesiri ondalık ifadeye çevirmeyi biliyor muyum? Evet. Ondalık ifadeyi kesire çevirmeyi biliyor muyum? Evet. Yüzdeyi kesir olarak yazmayı biliyor muyum? Evet. Bütün bunları biliyorsam o zaman işim çok kolay oluyor. Bakalım hemen. Kuralım neymiş? Karşılaştırma yapılırken hepsini aynı türden ifade etmem gerekiyormuş. Ben kesiri kesirle karşılaştırabilirim. Ondalık ifadeyi ondalık ifadeyle karşılaştırabilirim. Yüzdeyi yüzdeyle karşılaştırabilirim. O zaman sorumuzun üzerinde bakalım konumuza. Soruda diyor ki bana 16 bölü 25, 0 tam onda 6, %57 ifadelerini karşılaştıralım demiş. Karşılaştırma yapılırken hepsini aynı türden yazmam gerekiyordu. Bunların üçünün de türü birbirinden farklı. Ben bunları hangi türden yazsam daha kolay olur? En başta kesir var. Kesir türünden yazabilirim. 16 bölü 25 kesir halinde, ellemiyorum buraya. 0 tam onda 6 kesir halinde nasıl yazılıyor? Kesir çizgimi çizdim. Virgülden sonra bir basamak varsa paydamda 10 var demek ki. Payıma da yukarıdaki sayıyı yazıyorum. 10'da 6 oldu. %57. Kesir çizgimi çizdim. %57 okuduğum gibi paydamda 100 var. Payımda da 57 var. Peki bunların paydalarını aynı olması gerekmiyor muydu karşılaştırma yaparken? Evet, aynı olması gerekiyordu. Benim paydalarım farklı. Paydalarımı eşitlemem gerekiyor. 25 var, 10 var, 100 var. Üçünün de bir sayıda eşitlenmesi gerekiyor. Düşünüyorum hangi sayıda eşitlenebilir? Baktım 100 var. 10, 10 ile çarpılırsa 100 olur dedim. 25, 4 ile çarpılırsa 100 olur dedim. O zaman ben burada genişletme yapmam lazım değil mi? 10'u 10 ile genişletiyorum. 25'i 4 ile genişletiyorum. Genişletme sonucunda yeni elde ettiğim kesir ne oluyormuş? 4 kere 16 64, 4 kere 25 100. 10 kere 6 60, 10 kere 10 100. Burası 60. Ellemiyorum. Zaten paydamda 100 var. Tekrar yazarsam 100, yüzde 57 olması gerekiyordu. Burası 57. 57 oluyor. Şimdi paydaları eşitse payı büyük olan kesir daha büyük olmaz mı? Evet. Şansımıza sıralı gelmiş. Paydaları eşit. Payı en büyük olan 64 var. Daha sonra 60 var. Daha sonra 57 var. O zaman diyorum ki %64 büyüktür %60'dan. %60 büyüktür %57'den. Ödev sorusu var bir tane. İfadeleri büyükten küçüğe sıralayın bakalım.